Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2018 LGS'de çıkmış İngilizce soruları çözümleyeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. My cousin Mary feels worried if she is offline even for a few hours. I think she. Kuzenim Mary kendini endişeli hisseder. Ne zaman? Offline demiş, çevrim dışı olduğunda, birkaç saatliğine bile internete bağlı olmadığında endişeleniyor, kendini kaygılı hissediyor. Çevrim dışı olduğu, yani bir kişi internete birkaç saatliğine bile giremediğinde endişeleniyor, kaygılanıyorsa bu kişi için ben ne diyebilirim? Onun bir internet bağımlısı olduğunu söyleyebilirim. Şıklarımıza bakalım. Is a real internet addict. O gerçekten internet bağımlısı. Addict, bağımlı demekti. Şıkkım Adana. A cevabım. Diğer şıklarımıza bakalım. Hate social networking sites. Sosyal ağ sitelerinden nefret eder. Sürekli internete girmeyi seven birisi sosyal ağ sitelerinden nefret eder mi? Gets bored when she uses the net. İnterneti kullandığında sıkılır. Böyle bir ifade de benim cevabım olamaz. Dislike spending long hours on the net. Uzun zaman nette zaman harcamaktan, dislike hoşlanmamak demekti. Hoşlanmaz, böyle bir şık da benim cevabım olamaz. Cevabım A. İkinci soruya geçtiğimde karşılıklı diyalog verilmiş Kevin ve Kate arasında. What type of cities do you like most, historical or modern? Ne tarz şehirleri daha çok seversin demiş. Tarihi mi ya da modern şehirleri mi? Kate'in cevabında historical cities are my favorite because. Tarihi şehirler benim favorimdir çünkü demiş. Şıklarımıza bakalım. I don't find them exciting. Ben onları heyecan verici bulmuyorum. Böyle bir ifade benim cevabım olamaz. Their architecture is fascinating. Mimari demekti architecture. Onların mimarisi büyüleyicidir demiş. Ne diyordu? Tarihi şehirler benim favorimdir. Çünkü onların mimarisi büyüleyicidir demiş. C şıkkına baktığımda they are not impressive enough. Onlar yeterince ilgi çekici değil. Tarihi yerleri seviyor ama böyle bir şık benim cevabım olamaz.
D'ye geçtiğimde modern cities are more interesting. Modern şehirler daha çok ilgi çekiyor diyor. Ama bana ne demiş? Historical cities demiş. Bu cevapta neye geçmiş? Modern cities'e geçmiş. O yüzden cevabım B. Üçüncü soruma geçtiğimde Mark ve Sarah arasında yine bir karşılıklı diyalog verilmiş. Baktığımız zaman I'm going to see my sister in the afternoon. Would you like to come with me? Ne demiş? I'm going to see my sister in the afternoon. Öğleden sonra kız kardeşimle görüşeceğim. Going to ifadesi kesinlik bildirirdi. Kesin o eylemin gerçekleşeceğine dair bize bir bilgi verirdi. Would you like to come with me? Would like kalıbını biz dersimizde görmüştük. İstemek demekti. Sen de benimle gelmek ister misin demiş, soru sormuş. Why not? Burada boşluğum var. Baktığım zaman why not neden olmasın demekti. Mark'ın cevabında bizim belirleyici olan sorum hemen burada verilmiş. In front of the cinema. Sinemanın önünde. Hemen şuraya baktığımda benim neyi seçmem gerektiğini burada belirleyici olacak. Who kim demekti? Bir şahıs bildirmem gerekirdi cevapta, öyle bir ifade yok. What ne demekti? Yine öyle bir ifade yok. What time demiş. Eğer bana at işte 7 o'clock gibi bir ifade olmuş olsaydı what time ifadesini ben cevap olarak alabilirdim. Ama sinemanın önünde dediğine göre benim where demem gerekiyor. Where are you going to meet? Nerede buluşacaksınız diyor. In front of the cinema we want to watch a movie together. Biz birlikte diyor film seyredeceğiz. Cevap D. Dördüncü soruma geçtiğimde Erika ve Laura arasında yine bir diyalog verilmiş. Diyalogda boş bırakılan bir ifade var. Bizden orayı tamamlamamız isteniyor. Erika ve Laura. Hi Laura, how are things? Merhaba Laura, nasıl gidiyor? I feel terrible because Paul has had a bad accident. Kendimi diyor berbat hissediyorum. Terrible berbattı. Feel hissetmek. Kendimi berbat hissediyorum. Because çünkü Paul has had a bad accident. Paul kötü bir kaza yaptı. He has been in the hospital for 3 days. 3 günden beri, 3 gündür o hastanede. Erika'nın cevabına bakalım. I am sorry to hear that. Bunu duyduğuma üzgünüm. Boşluk verilmiş.
Hemen karşısında diğer diyaloğa geçeyim. Thanks for your good wishes. Good wishes neydi? İyi dileklerin için teşekkür ederim diyor. Cevaplarıma geçtiğimde A, B, C, D diye cevabıma geçtiğimde Do you need any help? Bir şeye ihtiyacın var mı? Bir soru sormamış. Yani karşısındaki Laura demiş ki iyi dileğin için teşekkür ederim. Bu bir dilek ifadesi olamaz. Soru sormuş. I read the news on the net. Nette haberleri okudum diyor. Böyle bir ifade de cevabım olamaz. What's wrong with him? Sorun nedir diyor. Sorunu nedir onun? Böyle bir ifade benim yine cevabım olamaz. D'ye geçtiğimde I hope he gets better soon. Umuyorum ki yakın zamanda iyileşir, yani geçmiş olsun diyor. Bir temennide bulunuyor. Get better soon ifadesi neydi? Geçmiş olsun demekti. Ya da bir kalıbımız vardı aynı anlama gelen get well soon. Bu neydi? Geçmiş olsun demekti. İki kalıbım da aynı anlamdır. Get better soon ya da get well soon. İkisi de geçmiş olsun demek. Beşinci soruma geçtiğimde yine bizden bir resimli soru verilmiş. Bakalım sorumuza. Böyle sorularda dediğim gibi ilk başta size verilen soru kökünü okumanız size zaman kazandırması açısından faydalı olacaktır. Which place would she prefer to visit? O nereyi ziyaret etmeyi tercih eder diyor. Bakalım yukarıdaki açıklamamıza. Carla loves wearing trendy clothes. Carla trend kıyafetler giyinmeyi çok sever. Love çok sevmekti. Trendy yani gündemde olan, trend olan, moda olan kıyafetler demekti. Carla moda olan kıyafetler giyinmeyi çok sever. Bu yüzden she spends a lot of money on them. Spend harcamaktı. Bu yüzden diyor o onlara çok fazla para harcar. Soruma geçtiğimde de bir insan eğer kıyafetle ilgili bir şeyler satın alıyorsa, bunlara çok fazla para harcıyorsa gitmesi gereken yer neresi olması gerekiyor bir bakalım. A'da Amusement Park demiş. Amusement Park neydi? Luna Park. Space Museum. Space neydi? Uzay, uzay müzesi.
Shopping center, eğer bir kişi kıyafet alacaksa gitmesi gereken yer neresidir? Shopping center yani alışveriş merkezi ya da bunun yerine center yerine bize mall da verebilirdi. Shopping mall demiş olsaydı bu neydi? Alışveriş merkezi. Sinemada zaten sinemaydı. Cevabımın C olması gerekiyor. Altıncı soruma geçtiğim zaman. Altıncı soruda which picture shows the last step of recipe? Ne diyor? Recipe yemek tarifiydi. Yemek tarifi. Yemek tarifinin şurası bize soruyu soruyor zaten. Yemek tarifinin the last step dediği son aşaması, son adımı demek istiyor bize. Yemek tarifinin son aşamasını hangi resim bize gösteriyor diyor. Bir bakalım. Bize bir tarif verilmiş. Tomato salad. Wash some tomatoes, onions and parsley. Ne diyor? Birkaç domates, soğan ve parsley kıvırcıktı. Kıvırcığı yıka. Cut the vegetables. Baktığım zaman birkaç domates, yeşillik, işte soğan yıka dediği ifade son aşamayı soruyor bize. Bunu eliyorum o zaman. Cut the vegetables into small pieces. Sebzeleri küçük bir biçimde cut, kesmek demekti. Bakıyorum. B'de verilmiş. Put the vegetables in a bowl and mix them. Diyor ki sebzeleri bowl kaseydi. Kaseye koy ve mix them. Onları karıştır. Bu resmim de gidiyor. Zaten bize son aşama sorulmuştu. Add some olive oil. Olive oil zeytinyağıydı. Biraz zeytinyağı add eklemekti. Cevabım o zaman ne? A şıkkı. Enjoy it neydi? Afiyet olsun demekti. Yedinci soruma geçtiğimde which picture shows the activity that Sam prefers doing? Hangi resim gösteriyor? Sam'in yaptığı yani yapmayı tercih ettiği bir aktiviteyi gösteriyor demiş. Bunu sormuş. Sam'le ilgili yukarıda bize bir bilgi verilmiş. Sam always prefers doing activities with his friends outside. Sam always daima demekti. Prefer tercih etmek. Sam daima dışarıda Bizim anahtar kelimemiz belki de bu soruda budur. Diyor ki Sam daima arkadaşlarıyla dışarıda aktivite yapmayı tercih eder. Bakıyorum, outside dediğine göre benden bu resimle yani eşleştirmemi istemiş yine. Outside dediği bir ifadede D şıkkına baktığımda içeride yani inside kapalı bir alandalar. D'yi elerim. B şıkkına baktığımda arkadaşlarıyla bir aktiviteden bahsetmiş ve dış alanda olan bir yerden bahsetmiş. B'yi de elerim. Geriye iki seçeneğim kalıyor. Bu da dışarıda olan bir eylem, bu da dışarıda olan bir eylem. Ama baktığımda dışarıda ama kim ne demiş? With his friend, arkadaşlarıyla yaptığı aktiviteleri sormuş. Bunda ne yapıyor? Take a photo yani fotoğraf çekiyor tek başına. O yüzden A şıkkımı da eliyorum. Geriye ne kalıyor? C. Ne yapıyor? Onlar mesela dışarıda bir yürüyüş yapıyorlar. They are hiking ya da they are walking in the nature diyebiliriz. Onlar doğa yürüyüşü yapıyorlar gibi bir ifade burada kullanabiliriz. Cevabım C. 8. soruya geçtiğimizde bize yine bir liste verilmiş. Kimin listesi? Jane'in yapılacaklar listesini göstermiş. Diyor ki, which picture shows a chore in Jane's to-do list? Hangi resim Jane'in yapılacaklar listesindeki bir iş? Chore neydi? Bir aktivite, bir işti. Bir işi gösteriyor. Bakalım hemen Jane'in yapılacaklar listesine. Do the laundry. Laundry neydi? Kirli çamaşırları yıkamaktı. Make the bed. Yatak yapmak ya da yatağı toplamaktı. Take out the garbage. Çöpleri dışarıya çıkarmaktı bu da. Dust the furniture. Furniture neydi? Mobilya. Dust the furniture, mobilyaların tozunu almak. Bakıyorum hemen. C'nin yapılacaklar listesinde aşağıda hangisi var? Kirli çamaşırları yıkamak, yatakları toplamak, çöpleri dışarıya çıkarmak, mobilyaların tozunu almak. A'ya baktığımda ütü yapmak gibi bir aktiviteden C'nin yapılacaklar listesinde bahsedilmemiş. C'de set the table gibi bir ifadem olmuş olsaydı masayı kurmak gibi bir ifade olabilirdi ama öyle bir ifadem yok. D'ye baktığım zaman Dry the dishes, bulaşıkları kurulamak gibi bir ifadem yok. B seçeneğinde gördüğünüz gibi elinde bir toz alan alet var. Yani ne yapıyorum o yüzden? Dust the furniture, mobilyaların tozunu almak. O yüzden cevabım B. Diğer soruya geçtiğimde 9 ve 10. soru birbirine bağımlı olan bir soru. O yüzden birlikte ele almam gerekir. Burada Larry'nin bloğunu vermiş. Bakıyorum, My trip to Paris. Paris'e seyahatim diyor, gezintim. Hi friends. Merhaba arkadaşlar. Welcome to my blog. Bloguma hoş geldiniz. You know I was in Paris last weekend. Biliyorsunuz ki geçen hafta sonu Paris'teydim. On the first day of my trip, gezimin ilk gününde I visited the Louvre Museum. Louvre Müzesi'ni ziyaret ettim. I even took a photo of Mona Lisa's painting. Mona Lisa'nın tablosunun fotoğrafını çektim. On Sunday, pazar günü, I visited the Eiffel Tower. Eyfel Kulesi'ni ziyaret ettim. Watching Paris from the top of the Eiffel Tower was very exciting for me. Eiffel Tower, Eyfel Kulesi demekti. Eyfel Kulesi'nin yukarısından Paris'i izlemek gerçekten benim için diyor exciting, heyecan vericiydi. Wait for my new trips to new places until then bye. Benim yeni gezilerim, yeni yerlerim için bekleyin. Until then, o zamana kadar görüşürüz demiş. Answer the questions 9, 10 according to the passage below. According to, e göre demekti. Yukarıdaki parçaya göre 9 ve 10. soruları cevaplayın demiş. Parçamıza baktık. 9'a baktığımda Larry tell us about. Tell about bahsetmek demekti. Larry bize ne hakkında bahsediyor? A'ya baktığımda his next flight to Paris. Paris'e gelecek seyahatinden, gelecek uçuşundan bahsediyor. Böyle bir ifade zaten benim parçamda geçmiyor. Taking photos from the Eiffel Tower. Eyfel Kulesi'nden fotoğraf çekmeye bakıyorum. Eyfel Kulesi'nden fotoğraf çekiyor muydu? Hayır. Eyfel Kulesi'nin üzerinde ne yapıyordu? Paris'i izlemek heyecan vericiydi diyordu. O yüzden bu şıkkım da olmaz.
The History of Louvre Museum. Louvre Müzesi'nin tarihinden mi bahsediyor? Baktığım zaman Louvre Müzesi ile ilgili sadece ziyaret ettiğini ve orada Mona Lisa'nın tablosunun resmini çektiğinden bahsediyordu. Bu şıkkımı da eliyorum. Geriye ne kalıyor? Some well-known places in Paris. Well-known iyi bilinen, yani famous, ünlü olan yerler demekti. Paris'teki ünlü olan, bilinen yerlerden bahsediyor diyor. O yüzden cevabımın D olması gerekiyor. Çünkü Paris'ten bahsederken Louvre Müzesi ve Eyfel Kulesi Paris'in iyi tanınan, yani iyi bilinen ünlü yerleridir. 10. soruma geçtiğimde yine 9 ve 10 birbirine bağımlı sorulardı. O yüzden yine Larry demiş, boşluk bırakmış. Spent a week in Paris. Ne diyor? Larry bir haftasını Paris'te geçirdi. Lütfen burada dikkat edelim. Bir haftasını değil. Neyi? Geçen hafta, yani bir hafta sonunu Paris'te geçirmiş. O yüzden bu şıkkım olmaz. B'ye baktığımda Saw Mona Lisa's painting. Mona Lisa'nın tablosunu görüyor. Baktığımda ne demişti? Louvre Müzesi'ni ziyaret ettim ve Mona Lisa'nın tablosunun fotoğrafını çektim. Yani onu gördüm diyordu. Cevabımın B olması gerekiyor. Diğer şıklarımıza bakalım. Took a photo of the Eiffel Tower. Eyfel Kulesi'nin üzerinde diyor fotoğraf çektim. Hayır, Eyfel Kulesi'nin üzerinde fotoğraf çekmemişti. Neydi? Eyfel Kulesi'nin üzerinden Paris'i izlemek çok heyecan verici demişti. Bu şıkkımı da elerim. Visited the Louvre Museum on Sunday. Bakıyorum Louvre Müzesi'ni pazar günü ziyaret etti. Bu kişi hafta sonu Paris'e gittiyse ve first day, on the first day dediğine göre ilk gün ne olması gerekiyor? Çünkü diğer devam eden süreçte ne demiş? On Sunday. Yani bu kişi bu eylemi şurası Saturday olmuş olsaydı bu cevabım olurdu. Ama Sunday dediği için Sunday'de ne yapıyor? Yani pazar günü Eyfel Kulesi'ni ziyaret ediyor ve Eyfel Kulesi'nin üzerinden Paris'i izliyordu. O yüzden bu şıkkımı da elerim. Cevabım B. 2018 sorularına en azından bir göz atmış olduk. Videomuzu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler diliyorum.